Merhabalar dostlar. 4 Ağustos 2025 16.31'de Merkezi Kayıt Kuruluşu'na AŞ'den arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen haberin ayrıntısına bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin hemen baktığım zaman 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm. Bakın eskiden burada borsada satışa konu etmek amacıyla yazıyordu. Borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Bulls Yatırım Menkul Değerler Altınay Savunma Teknoloji AŞ'den 835.194 adet arkadaşlar hisseyi elden çıkarmak için anladığımız kadarıyla borsada işlem gören tipe dönüşüm için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Tabi bunu arkadaşlar küçük yatırımcıya satabilir, başka bir portföye satabilir arkadaşlar. Ne diyeyim yani bir şekilde elden çıkarmaya niyetli ki genelde böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Vazgeçen de oluyor mu? Evet, daha sonra vazgeçen de oluyor ama hayırlısı bakalım arkadaşlar. 835 bin adet hisseyi şu anda borsada işlem gören tipe dönüşmek için başvuruda bulunmuş gözüküyor Altınay hisselerini. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.